Geçen pazara göreceğiz. Instagram'a falan da bırakmışız. Evet. Millet bu Urfa'nın projesi
Gezebileceği bir A V M şeklinde düzenlediler. İçinde bebek bakım odalarına kadar mevcut.
Güzel alüminyum pencere düşüyor. Yani şeyle değer veriyoruz başkanım.
yedi bin yüz kırk iki metre. Arsamız on yedi bin yüz kırk iki metre. Çekmelerden sonra kalan alanımız on dönüm. Evet.
Başkanım bu kat dükkandan sonra ara katlar işte orası kapalı otoban. Şu bin araç dediğimiz alan şu alana gelecek. Sonuna kadar.
Abi.
Başkanım bu kat dükkan, sonra ara katlar işte.
Evet, göreve ilk geldiğimiz günden bu yana yatırımcılarımızı Eyyübiye'mize davet ediyorduk. Sağ olsun bu davetimize sessiz kalmayıp icabet eden Mesut kardeşime ben buradan Eyyübiyeli kardeşlerim adına şükranlarımı iletiyorum. Evet, Türkiye'de bir ilk oto reyon diyoruz. Yani oto alım satımların konsept dışında vizyonel bir proje ve bu projeyi sağ olsun Mesut kardeşimiz Eyyübiye'mize kazandırdı. Gerek şahsım gerek teknik ekibim Eyyübiye'ye gelen yatırımcıların önünü açabilme adına bütün mücadelesini sonuna kadar verdi ve vermeye devam edecek. Ben buradan Türkiye'de yaşayan bütün yatırımcıları Eyyübiye'ye, Eyyübiye'ye davet ediyorum. Eyyübiye Belediyesi olarak onların önünü açmak için de elimizden gelen bütün gayretleri de sarf edeceğimizin sözünü veriyoruz. Ben tekrar Mesut Ceylan kardeşimize bu vizyonel projeyi Eyyübiye'mize kazandırdığı için şükranlarımı iletiyorum. Eyyübiye'mize, Şanlıurfa'mıza hayırlı olsun inşallah.
Eyyübiye adına gurur verici bir e, oto sitesi, otogaleri. Yani ben öyle e, maketine baktım. İnan Türkiye'de bir ilktir yani. İnşallah e, Allah'ın izniyle güzel bir şekilde açılışına da icabet ederiz.
Baş, Sayın Başkanımın, başkanlarımın ve ekiplere çok teşekkür ederiz. Bizle beraber çalıştıkları için, bize e, yönlendirdikleri için böyle güzel bir projemiz çıktı. E, tekrar teşekkür ediyorum Sayın Başkanımıza, Sayın Başkanıma.
Biz teşekkür ederiz yatırımlarınız için. Sağ olun. Allah razı olsun.
Başkanım bu kat dükkan, sonra ara katlar işte orası kapalı otoban. Şu bin araç dediğimiz alan şu alana gelecek. O sonuna kadar.
Oradan gördüğünüz rampalar da oradan başladı.
Güzel alüminyum pencere düşüyor. Yani şeyine değer veriyoruz başkanım.
Niye kaç olmuş?
Malzeme.